Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, geç kalınmış bir video ile daha karşınızdayım. Serimize devam etmek istedim. Eski serilerimizden devam etmek istedim. Biliyorsunuz ki kanalımda sekizinci sınıfa L G S kaynak inceleme e, serimiz vardı. Bu, bu sefer de dokuzuncu sınıf kaynak inceleme serisine başlıyorum arkadaşlar. E, baktım bu kaynak e, inceleme ve tavsiyeler sizlerin daha ilginizi çektiğini düşündüğüm için bu videoyu yayınlamak istedim. Ee, sırayla buradaki kitaplarımızı inceleyeceğiz. Bu kitapların hepsini sizlere ne gibi özellik, e, ne gibi şeyler sunuyor, tavsiye ettiklerim var, etmediklerim var. Yani etmediklerim değil de bunların hepsini tavsiye ederim ama bazı yönleri şu olabilir vesaire diye konuşacağız. Ee, vakit kaybetmeden hemen ilk kitabımız e, Tarih Tonguç Akademi kitabına başlayalım. Arkadaşlar ilk kitabımız Tonguç Akademi'nin sıfırdan dokuza konu anlatımlı soru bankası olan Tarih kitabını inceleyeceğiz. Arkadaşlar ee, bizim tarih dersimiz hocamız e, bize özet ödevi veriyor kendisi. Test ödevi, özet ödevi veriyor. Ben özetlerimi bu kitaptan çıkarmayı daha çok tercih ediyorum. Sizlere bu kitabı önermemin sebebi çok konuları çok açıklayıcı bir şekilde, pek fazla ayrıntıya girmeden iyi bir şekilde hazırlanmış bir kitap olması. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Tonguç Akademi'nin kitapları e, klasiktir. Burada konuyu anlatır. Burada da sorularını verir. E, şunu söyleyeyim. Bu kitapta bütün konular var. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bir de dokuz, e, sıfırdan dokuza kitaplarda şu şey var herhalde. Hemen açıp bakayım. Hemen özür diliyorum. Burada bir değerler eğitimi diye bir, bir sayfa ayırmışlar. Yeni konuya başlamadan önce. İşte burada adalet var, merhamet vesaire bir sürü şeyler var. Her konu, her ünite başına koymuşlar. Bu gerçekten iyi olmuş. Bizi düşünüyorlar kendileri zaten. Düşünmeyen, düşünmeyen, düşünmeyen diyen herhalde sıkıntılıdır. Sorumluluk. İşte güzel bir sayfa hazırlamışlar. Tonguç Akademi'ye buradan çok teşekkür ediyoruz. Yani bizim öğrencilerimiz için, bizim geleceğimiz için ellerinden geleni yapıyorlar. Biliyorsunuz ki zaten ben Tonguç Akademi'nin çekilişlerinden birisine katılmıştım ve bana çıkmıştı. Ondan dolayı hem e, bizleri derslerimizde iyi olmamız için bizlere gerçekten çok yardımcı oluyorlar. Bu koronavirüs nedeniyle de ev okul kampı başlayacak. Ben de ev okul kampına takip etmeyi düşünüyorum. Onunla alakalı sizlere de bir video atarım ayrıyetten. Şimdi arkadaşlar bu Tonguç Akademi'nin sıfırdan dokuza tarih kitabı kaç liraymış arkadaşlar? yirmi iki lira. Tabi artık K D V kalktı. K D V hariç e, fiyatıyla veriyorlar.
Şunu söyleyeyim. Başka ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Bu zaten biliyorsunuz ki Tonguç Akademi'nin klasik. Ama bu bu sefer gerçekten dediğim gibi konuları çok açıklayıcı. Fazla ayrıntıya girmeden anlatmışlar. Zaten videonun başında dediğim gibi ben özetlerimi bu kitaptan çıkartırım. Gerçekten çok güzel bir kitap olmuş. Bu kitabı sizlere öneririm. Yani gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Zaten diyor yeni müfredatı, yeni nesil M E P müfredatına yüzde yüz uyumlu. Şimdi geçelim diğer kitabımıza. Arkadaşlar şimdiki kitabımız Palme Yayınları dokuzuncu sınıf Biyoloji Soru Bankası. Arkadaşlar soru bankası dediler ama ben soru bankası diye bakmıştım. İçinde konu anlatımları da var. Konu anlatımlı soru bankası deselermiş iyi olabilirmiş. Konuyu özetliyor arkadaşlar size. Birinci üniteyi mesela burada size özetlemişler. Ondan sonra sizlere testini vermişler. Hemen şöyle göstereyim. Ee, odaklama sıkıntısı oldu ha. Sizlere şimdi şöyle bir şekilde göstereyim. Burada öncelikle dediğim gibi zaten konu özeti yapıyor. Konuyu ayrıntılarına girmeden özetliyor. Gerçekten ama önemli olan e, bilgileri de size buraya göster yazmış. Gerçekten iyi olmuş önemli olan bilgileri. Ondan sonra burada sizlere testini veriyor. İşte şurada cevap anahtarları oluyor. Diğer kitaplarda biliyorsunuz ki arkalarda bakıp uğraşmayalım diye burada hemen test kitaplarının e, e, testlerin cevaplarını buraya vermiş koymuşlar. Güzel olmuş. Hoşuma gitti. Ondan sonra mini sınav gibi bir şey yapıyorlar. Gerçekten yani sınava girmeden önce bunu yapabilirsiniz diyebilirim. Yani ben e, çözmedim. Niye çözmedim? Ben bunları başka bir kağıda yaparak çözdüm. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten sorular iyi. Burada da gelin mini sınav yapıyor. Ondan sonra başka konuyu. Gerçekten güzel. Hem klasik e, sorular soru koymuşlar. Yani güzel bu kitap. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Ama şimdi video altına yazarsınız virüs oldu falan. Virüs olmadım arkadaşlar. Mevsim değişikliğinden dolayı olabilir diye düşünüyorum. Ee, şimdi biz kitabımıza dönelim. Gerçekten bu kitap güzel olmuş. Burada sana konuyu özetini veriyor. Ondan sonra testini veriyor. Mini sınavını yapıyor. Okulda hocalarımızın bize yaptığı sınav tarzı gibi bir mini sınav yapıyor. Gerçekten güzel ve iyi bir kitap olmuş diyeyim. Bu kitabı sizlere öneririm. Yani gerçekten gönül rahatlığıyla alabilirsiniz ama bu kitabın Palme Yayınları birazcık daha zor bir kitap olduğunu söyleyebilirim diğer kitaplara göre. Soruları birazcık daha üst düzey, onu söyleyebilirim. Gerçekten soruları benim çok hoşuma gidiyor kendilerinin.
Ee, başka anlatacağım bir şey kalmadı herhalde. Palme'yi sizlere gönül rahatlığıyla önerebilirim. Bu videoyu izledikten sonra biyoloji kitaplarının Palme yayını gerçekten güzel. Palme yayınlarından daha başka kitabım var. Onu söyleyeyim. Fiziği de güzel Palme'nin. Onu aldım. O güzel. O hoşuma gitti. Onu da şimdi incelemeyle sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer videomuza. Arkadaşlar şimdiki kitabımız Kafa Dengi'nin dokuzuncu sınıf Kimya Soru Bankası. Arkadaşlar ben Kafa Dengi'ni dokuzuncu sınıfta almaya başladım. Bu Kafa Dengi'ni bize hocamız önermişti. Yani gerçekten Kafa Dengi güzel hazırlanmış bir kitap diyebilirim. Ee, gördüğünüz gibi akıllı tahtaya uyumlu, video çözümlü ve kararında anlatım var. Bu arkadaşlar konu anlatımlı bir kitap diye geçiyor. Konu anlatımlı kitap. Burada sana konuyu anlatıyor. Yani ben sınavlara hem defterden ayrıyetten de bu kitaptan hazırlanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altlarını yazıp çizmişim, testlerin hepsini yapmışım. Gerçekten kitap güzel ve şık bir kitap. Güzel hazırlanmış. Konuları ayrıntısıyla güzel bir şekilde anlatılmış. İşte e, kimyanın ilk konusu simyadan kimyaya. Gerçekten burada didik didik konuların hepsini anlatmışlar. Gerçekten güzel olmuş. Çünkü kimya ayrıntıyı seven bir e, ders olduğu için iyi olmuş. Kimyanın bu Kafa Dengi'nin bu kitabı güzel olmuş. Yani konuları hepsi yerli yerinde verilmiş. Gerçekten güzel. Ondan sonra konuyu anladık mı diye testler veriyorlar. Bayağı fazla veriliyor. Ben ondan dolayı bunları yapmadım. Bunları boş görebilirsiniz. Ben fazla onları çözmediğim için şey yapmadım. Yani bu kitabın da işleyiş tarzı bu şekilde. Ondan sonra da sınav gibi bir şey yapıyor. Mini sınav. Bunda da öyle bir şey hatırlıyorum. Bir bakalım. Hemen şöyle atlayalım. Çünkü bayağı vermişler. Ha, şu şekilde klasik sorular da var. Açamadım ya. Allah Allah. Hemen şöyle bir atlayalım. Heh. Ondan sonra sizlere şu şekilde mini, e, mini sınav da diyebiliriz aslında. Hem klasik hem de test verilmiş. Sorular gerçekten güzel. Konuyu anlatıyor. Testini çözdürüyor. Ondan sonra bayağı bir konuyu anladık mı diye testini veriyor. Ondan sonra klasik soruyu da sorduktan sonra sorduktan şu şekilde söyleyeyim. Ee, klasik soruları verdikten sonra sen bu konuyu anlamışsın. Gerçekten güzel olmuş. Beyninde iyi bir şekilde oturtmuş olursun bu konuyu. Yani bu kitap gerçekten güzel hazırlanmış. Benim çok hoşuma gitti. Dediğim gibi ben sınavlara ba- e, hem defterden hem de bu kitaptan çalışıyorum ayrıyetten diyebilirim. Yani bu kitap gerçekten güzel hazırlanmış. Buradan Yunus Sevin diye çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir kitap hazırlanmış. Şimdi geçelim diğer kitabımıza. Arkadaşlar şimdi kitabımız gene Palme Yayınları'nın Fizik Soru Bankası.
Dediğim gibi biyolojisi vardı bunun. Şimdi bir de fiziği var. Fiziği de çok güzel hazırlanmış arkadaşlar. Buralar bayağı saçma sapan şeyler yazmışlar. Buraları geçelim. Arkadaşlar bu kitapta konuyu gerçekten güzel anlatmış. Bu da kafa dengi gibi konuyu gerçekten güzel anlatmış. Burada sana kavramını veriyor. Bilgilerini, ek bilgilerini yazıyor. Ondan sonra boşluk doldurma, doğru yanlış ve ondan sonra testini veriyor. Bu da zaten bizim e, fizik biliyorsunuz birazcık da kimya gibi ayrıntı isteyen bir konu. Burada ayrıntılarıyla güzel bir şekilde bir sayfada anlatmaları gerçekten iyi olmuş. Ondan sonra boşluk doldurmada pekiştiriyor. Doğru yanlış yapıyor. Ondan sonra testini veriyor. Testini çözersin gerçekten bu konuyu anlamışsındır. Yani bayağı iyi olmuş. Bu kitabı da çok hoşuma gitti. Sizlere öneririm. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Hatta şey de yapıyor bazen. Klasik sorular da soruyor diyebiliriz. Gerçekten konular yerlerinde verilmiş. Ayrıntılı bir şekilde güzel anlatılmış konular. Testler de güzel. Testler hoşuma gidiyor. Birazcık bazı soruları bir üst seviyede oluyor. Onlar da güzel. Onlar hoşuma gidiyor benim. Gerçekten güzel soruları var diyebilirim arkadaşlar. Bu kitap da gerçekten güzel. Bunu da öneririm sizlere. Arkadaşlar e, bunu da izledik. Şimdi geçelim diğer kitabımıza. Diğer kitabımız gene Tonguç Akademi'nin Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası. Bu bu sefer konu anlatımlı almadım. Niye? Çünkü edebiyatta konu anlatımı kitabı almama gerek yok. Hocamız sağ olsun bize çok güzel e, konuyu anlatıyor, yazdırıyor. Güzel bir şekilde dersi işledi, işleyişten dolayı ben e, konu anlatımı almadım, soru bankasını aldım. Gerçekten Tonguç Akademi'nin soru bankası hoşuma gitti. Ne diyor? Test, açık uçlu klasik. Gerçekten öyle arkadaşlar. Şimdi bir ilk sayfasından göstereyim. Ondan sonra zaten bütün işleyiş o şekilde gidiyor. Önce kitabımızın özellikle kitabı, kitabı anlatıyor. Buradan bakalım arkadaşlar. Ne demiş? Tak sorular var. Testler var. Ondan sonra şurada gördüğünüz gibi açık uçlu sorular var. Niye odaklamıyorsun kardeşim? Şurada arkadaşlar şiirde açık uçlu sorular var. Ondan sonra klasik soruyu veriyor. Hem yani konuyu hem test üzerinden hem açık uçlu soru üzerinden hem de klasik üzerinden nasıl soru tipleri var onları sana gösteriyor. Gerçekten güzel olmuş. Ondan sonra da tak sorular var. Tak soru çözümü var. Yani örnek soru veriyor. Ondan sonra o örneği de sana çözümünü veriyor. Ondan sonra ünite testleri bir de yazılı veriyor arkadaşlar. Gerçekten yazılı olması gayet iyi. Niye biliyorsunuz ki dokuzuncu sınıf artık sekizinci sınıf gibi değil. dokuzuncu sınıf Hem açık uçlu hem klasik hem de test sorusu soruyorlar sınavlarda. Gerçekten bu yazılıda hem açık uçlu soru hem klasik hem de test var. Gerçekten güzel hazırlanmış diyeyim. Önce örneklerini de göstereyim size. İlk sayfadan göstereyim. Zaten ilk sayfada var. Öncelikle sana burada örneği veriyor. Ondan sonra ee, çözümünü yazıyor. Arkadaşım sen niye odaklamıyorsun? Ha. Burada da test veriyor. Açık uçlu test veriyor. Klasik veriyor. Gerçekten güzel hazırlanmış. Güzel bir kitap olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Ondan sonra da tekrar diyor. Test veriyor sana. E, yazılıyı da göstereyim. Yazılı da gayet iyi olmuş. Yazılı arkadaşlar bu şekilde A B C D diye e, isimlendirilmiş. Gerçekten iyi. Hem açık uçlu var, hem klasik soru var, hem de test soruları var. Gerçekten güzel. Galiba burada test sorusu yok. Aynen. Test sorusu yok arkadaşlar. Sadece klasik ve açık uçlu sorulardan hazırlanmış bir e, yazılı. Gerçekten güzel olmuş. Yani bu kitapta almamın sebebi bu e, yazılı hazırlık olması da diyebilirim. Arkadaşlar bu kitapta gerçekten güzel. Bu kitap kaç liraymış? yirmi iki lira. Arkadaşlar Tonguç Akademi'nin kitapları gerçekten hem uygun hem de güzel kitaplar. Tonguç Akademi'yi size önerebilirim. Gerçekten iyi bir e, yayın. Zaten kanalı da var biliyorsunuz. Oradan eğer konuyu anlamadınız mı gidip güzel bir şekilde dinleyip e, not aldıktan sonra konuyu pekiştirmiş olursunuz. Ben anlamadığım konuyu o şekilde yapıyorum. Sizlere de bir öneri olsun. Şimdi geçelim diğer kitabımıza. Abla... Ay abla ne ya? Pardon arkadaşlar. Biraz heyecanlandım çünkü konuşamıyorum. Ee, arkadaşlar matematik benim dokuzuncu sınıfta en çok sevdiğim ders. Heyecanlanmamın sebebi de matematik dersine, e, matematik test kitaplarını incelemem. Arkadaşlar matematik dokuzuncu sınıfta anladın mı yapıyorsun abi. Anladın mı konuyu tam bir şekilde pekiştirdin mi yapıyorsun. Gerçekten güzel bir ders. Ö- tabii önceden matematik bana birazcık itici falan geliyordu. Ama bu dönem dokuzuncu sınıfta matematiğe resmen aşık oldum diyebilirim. Yani gerçekten ders çok güzel bir ders. Çok sevdiğim bir ders. Sonuçlarım da çok güzel matematikte. Yani gerçekten şunu söyleyeyim. Benim matematiğim ilk dönem beş geldi arkadaşlar. Yani çok sevdiğim bir ders. Matematik çok güzel. Şimdi gördüğünüz gibi zaten matematik en çok kaynağım olan matematik. üç tane kaynağım var matematikten. Onlara tek teker teker bakacağız. Tonguç var, Kafa Dengi var ve Sonuç Yayınları var. Sonuç yayınlarını hocamız ve Sonuç yayınlarını ve Kafa Dengi'ni hocamız bize önerdi. Bunu biz okulda kendimiz okulda işliyoruz. Bunu kendim evde çözüyorum ben. Bunların hepsine bakacağız sizlerle birlikte. Şimdi öncelikle bu Tonguç'a bakalım. Arkadaşlar ilk kitabımız matematik. Matematik Tonguç Akademi'nin tak. Bunu fazla girmek istemiyorum. Niye? Çünkü az önce zaten Türk Dili ve Edebiyatı'nı anlattım. Gerçekten Türk Dili ve Edebiyatı ile aynı. Bu kitap biraz kalın arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Yani bayağı bir kalın.
Bayağı soru var içinde gerçekten. Bu da e, az önce anlattığım gibi Türk Dili ve Edebiyatı'nın testinde olduğu gibi burada sana tak veriyor. Ondan sonra sana konuyu anlatıyor. Ondan sonra test, açık uçlu ve klasik veriyor. Burada size örneklerini göstereceğim şimdi. Hepsini çözdüm arkadaşlar. Bunu en son aldığım, matematikte en son aldığım test kitabı bu. Bunların hepsini çözdüm. Yani gerçekten zevkli, güzel ve hoşuma gidiyor. Gerçekten matematik çözdüğüm zaman mutlu oluyorum. Ee, şöyle bir göstereyim. Öncelikle burada size bir örneğini veriyor. Ondan sonra örneğini çözüyor. Ondan sonra test veriyor. Açık uçlu test, açık uçlu, açık uçlu. Arkadaşlar bunları da, bunlarda da sınav var, test var. Bunlarda şey var bir de arkadaşlar ayrıyetten. Onu da göstereyim size. Ö S Y M tarzı soruları da var arkadaşlar. Gerçekten güzel sorular. Bu Ö S Y M tarzı sorular benim çok hoşuma gitti. Ee, göstermek istiyorum sizlere. Şunu arkadaşlar yapabilirseniz diye düşünüyorum. Şu soruyu yaparsanız, ben cevap anahtarına bakmadım. Yapmışım. Belki yanlış yapmış olabilirim. Size bakalım. Ee, bakalım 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 bakalım. Test kaç? Test altı. O çok var daha. Şöyle bir büyüteyim de. Arkadaşlar cevap anahtarına bakayım. Arkadaşlar cevap anahtarına baktım. Doğru yapmışız zaten. Soruyu size şöyle göstereyim. Soruyu yapıp cevabını yazarsanız sevinirim. Zaten e, işaretlemişim. Yaptıktan sonra cevabını bulduktan sonra eğer E ise A yapmışım. Eğer A, B, C, D bulduysanız yanlış yapmışım. Tekrar çözüp yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten burada cevabını verdim sizlere. Yani bu şekilde işleyişi var. Burada Ö S Y M tarzı var. Burada da hem Anadolu Lisesi hem Fen Lisesi soruları da var içinde. Ondan sonra sana yazılı şeyini hazırlıyor diyebilirim arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer kitabımıza demeden bu kitabı size öneririm. Bu biraz pahalı bir kitap. otuz dört lira. Aslında pahalı bir kitap değil yani şu dönemde diğer test kitaplarına rağmen çok uygun. Dediğim gibi diğer test kitaplarına rağmen çok uygun bir kitap. Bunları size öneririm diyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer matematik kitabımıza. Arkadaşlar e, şimdiki matematik kitabımız Kafa Dengi. Fazla bu şeylere fazla girip bakmak istemiyorum. Çünkü zaten sizlere gösterdim. Geri de göstereceğim. Arkadaşlar burada size konuyu anlatıyor. Karanlıkta kaldı. Burada size açık bir şekilde konuyu anlatıyor. Açık bir şekilde demiyorum da özet şeklinde konuyu size anlatıyor arkadaşlar. Ondan sonra testini veriyor. Ondan sonra Bayağı bir test veriyor. Gördüğünüz gibi testlerini bayağı vermiş. Ondan sonra yani bu şekilde işleyişi var bu kitapta. Sana konuyu anlatıyor, test veriyor. Ondan sonra beş altı tane test verdikten sonra diğer konuya geçiyor. Gerçekten güzel hazırlanmış bir kitap. Bu kitabı size öneririm, zaten hocam bize e, önermişti. Gerçekten bu kitap da güzel. Bu kitap da matematik olduğu için biraz kalın bir kitap gösterdiğim gibi. Bu kitabı da öneririm arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer kitabımıza. Arkadaşlar şimdi kitabımız Sonuç Yayınları'nın matematik şu şekilde set. Şöyle göstereyim de. Şu şekilde set arkadaşlar. Bu kitap biraz pahalı. elli liraya alınmış bir kitap. Gerçekten yani bu şekilde elli lira biraz uygun gibime geldi. Kaç tane kitap var içinde hemen bakalım. İçinde bir, iki, üç, dört, beş tane kitap var. Hepsinin işleyişi, ders işleyişi aynı. Bir tanesinden çıkartıp size gösterip göstereceğim arkadaşlar. Şunu kenara doğru itelim. Arkadaşlar kitabımız bu şekilde bir arayüzü var. Yani hangi konular varsa kitabın içinde yazıyor buraya. Ondan sonra ne diyor? Yeni nesil Ö S Y M tipi sorular var. Kolaydan zora, akıllı tahta uyumlu. Şu şekilde veriyor. Hemen hızlı bir şekilde girelim. Ee, burada örnek ve çözüm veriyor. Ondan sonra dört tane soru. E, hem klasik hem de test sorusu veriyor diyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde işleyişi var. Ondan sonra arka sayfada testlerini veriyor. Bol bol testini veriyor. Bu kitap da bu şekilde. Bu kitabı Sonuç Yayınlarına almanızı öneririm arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu kitap gerçekten uygun bir güzel kitap diyebilirim arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuzun sonuna. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte bu kitapları inceledik. Bunların hepsini sizlere öneriyorum arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.